Suriye konulu Astana görüşmelerinin 17.si Kazakistan'da başladı. Görüşmelerde Türkiye'yi Büyükelçi Selçuk Ünal temsil ediyor. 2 gün sürecek görüşmelerde Suriye'deki son durum ele alınıyor.
Türkiye, Rusya ve İran heyetleri bir kez daha Suriye'yi konuşuyor. 17. Astana görüşmeleri Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da yapılıyor. 2 gün sürecek görüşmelerin ilk bölümü basına kapalı yapıldı. Heyetler ikili ve üçlü toplantılarla bir araya geldi. Türkiye'yi Dışişleri Bakanlığı Suriye Genel Müdürü Büyükelçi Selçuk Ünal temsil ediyor. Türkiye heyeti önce Birleşmiş Milletler Suriye Özel Heyeti ile bir araya geldi. Rusya ve İran heyetiyle de görüşme yapıldı. Toplantılarda Suriye'deki son durum, insani yardımların ulaştırılması, Cenevre'deki Suriye Anayasa Komitesi çalışmalarının yeniden başlatılması ve mahkumların değişimi gibi başlıklar ele alınıyor. Daha önceki anlaşmaların uygulanması konusunda fikir birliği sağlandığı açıklandı. Toplantıyı Irak, Ürdün ve Lübnan'da gözlemci statüsüyle izliyor.
Rusya'nın güvenlik garantileri konulu teklifi